Demirtaş Ceyhun, bin dokuz yüz kırk üç yılında Kars'ta doğmuş olan Türk şair, yazar ve çevirmendir. Türk edebiyatında modernist bir yaklaşımla özgün eserler vermiştir. Demirtaş Ceyhun, İstanbul Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuş ve yazarlık kariyerine odaklanmıştır. Şiirlerinin yanı sıra deneme ve eleştiri türlerinde de eserler vermiştir. Demirtaş Ceyhun'un eserleri genellikle aşk, doğa, özgürlük, bellek ve kimlik gibi temaları işler. Şiirlerinde yoğun bir dil ve imgeleri kullanarak okuyucuyu etkilemeyi hedefler. Demirtaş Ceyhun'un en tanınmış eserleri arasında Mavi Gözlü Dev, Dağların Sesi, Gece Yürüyüşü, Yara İzleri ve Düşlü Şiirler yer almaktadır. Eserleri, içsel yolculukları, insanın varoluşsal sorgulamalarını ve toplumsal meseleleri ele alır. Demirtaş Ceyhun, edebiyatta özgün bir ses olarak tanınır ve Türk şiirine modernist bir yaklaşım getirmiştir. Dilin olanaklarını zorlayan ve derin anlamlarla dolu şiirler kaleme almıştır.